Panko Birlik ve Pancar Ekicileri Kooperatifi Başkanı Ramazan Erkoyuncu, Konya basınıyla iftarda buluştu. Merkez kampüsünde düzenlenen programda konuşan Erkoyuncu, Konya Şeker olarak sözleşme sürecini tamamladıklarını ve bir rekora hazırlandıklarını söyledi.
Konya Şeker kapasitesinin de üstünde bir sözleşme yaptı bu yıl. Gün itibariyle üç milyon beş yüz yirmi bin ton sözleşme yaptık. Ee, pancar sözleşmesi, ekim sözleşmesi. Bu Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla bir rekor. Çok şükür gelecek yılda o konuda hakikaten teminat altına aldık.
Üretimin artırılması, merkez fabrika arazisinin satışı ve taşınması. Başkan Ramazan Erkoyuncu, Konya Şeker'i güzel günlerin beklediğini söyledi.
Çünkü şunu gördük, hakikaten beş altı yıl içinde bu kurum bütün borçlarını öder. Bu e, Konya Şekeri de birazcık da olsa kapasitesini artırarak taşınması dahil bunu çözeriz. Artı burada da biliyorsunuz dört yüz yirmi bin metre arsamız var. O da işin birazcık kurumun genel ekonomik e, yapısına bonus gibi olur. Ondan dolayı yeniden kapasite artırımdan ziyade tarıma dayalı yatırımları, tarım ve gıdaya dayalı yatırımları tekrar artıracağımızı düşünüyoruz.
Şehir merkezinden taşınması planlanan fabrika için teknik görüşmeler yapılıyor. Sürecin en sağlıklı şekilde işlemesi, yeni fabrikanın temelinin de kısa bir süre içinde atılması bekleniyor. iki bin yirmi üç kampanya sürecinde mevcut fabrikadaki son üretimin yapılması planlanıyor.